Merhaba izleyen, Tekno Magazin'e hoş geldin. Bugün normalden farklı bir içerikle karşındayım. Çünkü keman çalarken istediğim sesi elde edemediğimi fark ettim. Ve açıkçası suçu tanesi dört T L olan tellerimi atmaya karar verdim. Evet, tanesi dört T L olan sol, re, la, mi tellerim yerine tan-, e, toplamda üç yüz T L verdiğim yeni bir tel takımı aldım. Ve arada performans farkı olacak mı bunu kıyaslayacağım. Eğer olursa anlayacağım ki sorun tellerimdeymiş ve bir sonraki aşamada daha kaliteli tellere geçeceğim. Ama anlarsam ki fark yok, acemi olmamdanmış diye boynumu büküp kabul edeceğim. Hadi başlayalım. Hazırsak başlıyorum. Şu an çaldığım şarkıyı ucuz keman tellerimle çalıyorum. İşte yeni keman tellerim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım. İşe öncelikle bu kemanımın tellerini sökerek başlayacağım. Yaylarını tek tek gevşetiyorum büyük bir korku içinde. Ardından yeni telleri takacağım, akor yapacağım ve bakalım inşallah seste bir güzellik olur. Olmazsa da kursa yazılırız, ne yapalım. Gördüğünüz gibi kemanım şu an bu halde. İçimde kan ağlıyor, ne yalan söyleyeyim. Yapabilecek miyim çok da bilmiyorum. Ee, solle başlıyorum takmaya. Haydi bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son bir telim kaldı, mi telim. Hayatta en korktuğum tel mi'dir. Çünkü sürekli koparırım. İnşallah kopmaz, dua ediyorum şu an. Evet, yeni telleri taktım. Tabii daha hiç akor makor hiçbir şey yok. Şu şekilde taktım. Çok heyecanlıyım.
Evet, mi teli hariç akoru yaptım. Mi teli dediğim gibi kopmasından çok korkuyorum. Onu bir hocaya yaptıracağım. Evet, şimdi deneme başlasın. Haydi bismillah, şimdi yeni tellerimle çalmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, tellerimi değiştirdim. Fark illaki oldu ama beklediğim kadar olmadı. Sanırım bir kursa yazılmam lazım. Ama yine de biraz daha deneyeceğim bakalım. İlk şarkıdan yorum yapmamak lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.